Avrupa Konvansiyonel Silahlı Kuvvetler Antlaşması, kısa adı AKKA, 1990 yılında NATO ve Varşova Paktı'nda yer alan ülkelerin silahlanmasını kontrol etmek amacıyla imzalanmış bir anlaşma. Bu anlaşmayla üye devletlerin sahip olabileceği tank, topçu, zırhlı muharebe araçları, savaş uçakları ve helikopterlerin sayısına sınırlar getirilmişti. Rusya 2023 yılında anlaşmadan çekildi. Bu durumda NATO üyesi birçok ülke anlaşmayı askıya almaya başlamıştı. Türkiye'de o tarihte buna ilişkin yaptığı açıklamada AKKA'nın temellerine ve esas ilkelerine duyulan ihtiyacın devam ettiği, Türkiye'nin konuya ilişkin temaslarını tüm taraflarla sürdüreceği ifade edilmiş, açıklamada içinden geçmekte olduğumuz olağanüstü dönemde silahların kontrolü, silahsızlanma ve yayılmanın önlenmesi düzenlemelerinin tam olarak uygulanmasına geri dönülmesi uluslararası güvenlik bakımından her zamankinden daha da büyük önem taşımaktadır vurgusu yapılmıştı. Türkiye'de anlaşmayı resmen askıya aldı. Anlaşmayı askıya alan Cumhurbaşkanlığı kararı resmi gazetede yayımlandı. Resmi gazetede yayımlama sonrası anlaşmadan Türkiye'nin çekildiği iddialarına Dışişleri Bakanlığı çekilme yok dedi.
Yakın zamanda ziyaretlerden, temaslardan bahsediyor.
Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli'nin bu konudaki sorulara verdiği yanıta göre NATO'da ortak bir karar alınsa da anlaşmayı askıya alma kararının yürürlüğe gireceği tarihi her müttefik kendi ulusal mevzuatları çerçevesinde belirliyor.
Siyaseten daha fazla ne yapılabilir, hangi konuda
AKKA'ya taraf müttefiklerin büyük çoğunluğunca da askıya alma kararı yürürlüğe girdi. Yani bu Türkiye'nin tek başına aldığı bir karar değildi. Ayrıca Türkiye'nin Rusya gibi anlaşmadan çekilmediğini, askıya aldığını vurguladı. Askıya alındığında bu kararın geri alınabilir olduğunun altı çizildi.